Günaydın arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim.
Eğer indiriyorlarsa bir tane dükkan alırım.
Biraz önce fotoğraf çekimlerimden <laughs> biraz önce fotoğraf çekindik.
Bunları direkt kanalıma slide yap.
Günümüz vardı. Evet. Günümüz vardı güzelce. Bugün kafede yaptık günü, dışarıda yaptık. Güzel geçti. Bol muhabbetli, çaylı, kahveli, tatlılı.
Bak bak bunlar vardı.
Şimdi Şenpazar'a geldik. Şenpazar'da indirim varmış.
Şu kazanlar vardı bak.
Burası bizim Şenpazar'ımız arkadaşlar.
Bak şu şey. Pazar arabaları.
Pazar çantaları ne kadarmış? Arabaları?
Senin gerçekten bir tane alman gerek. 25'ti galiba.
Benim var ya aşkım.
Bak bak.
Onlar sığmıyor. Benim vardı.
Bu 25'ti.
Kayınvalideme verdim.
25. Bu da galiba 25'ti.
Tencereler var arkadaşlar. Şenpazar. Burada her şey var yani. Başka.
Evde kullanacağım. Alabiliyor muyuz?
Nelerde indirim varmış? Ay gri mi var Gülşah? Kızlar fantonlar tekrar indirime girmiş. Burada Şenpazar'da 100 liraya düşmüş. Gülşah da alacak. Vallahi fantonu meşhur ettim. Al işte kırmızı kızım. Kırmızı pembesi mi var? Ne güzel al. Kızım 100 liraya bulmuşsun al ya. Allah Allah. Ne fark ediyor? Üzerindeki fiyatlar mı resimliklerdeki? Yarısına düşüyor mu bunun? 7,5'a düşüyormuş o zaman bu. 15 liradan. Kupalar 5 liraya mı düşüyor?
Her şey mi %50?
Evet, yarısına düşüyor. Ay, 12,5.
Arkadaşlar ben eve geldim. Bugün zaten günümüz vardı. Pazartesi günleri normalde ama salı gününü aldık. Hava da çok güzeldi. Dışarıda yapmaya karar verdik. Öyle kahve, çay çok güzeldi. Şenpazar'da %50 indirim vardı. Oraya uğradık ama çocukların okul saati yaklaştığı için çok fazla bakamadık rahat rahat. Bir şeyler aldım. Hemen sizlere göstereceğim. Vaktim olsaydı daha iyi bakacaktım. Ama bayağı indirim vardı kızlar. Hemen gösteriyorum size neler aldığımı. Umarım sizler de beğenirsiniz.
Şu an
Çaycıyı açtım. Onun sesi geliyor. Rahatsız olmazsınız umarım. Şöyle tabaklar aldım kızlar. Servis tabakları aldım. Hoşuma gitti. Ben seviyorum böyle değişik değişik renkli renkli kullanmayı. Misafirlik değil bunlar. Günlük veya işte bir arkadaşınız gelir. Kalabalık olmaz. 4 tane aldım. 6 tane almadım. Çünkü dolabımda çok ağırlık kalabalık yapsın istemiyorum. Bunların tanesi 2,5 TL'ye geliyordu. Yeşillisi vardı, kahvelisi vardı, bir de ne vardı kızlar? Mavilisi vardı. Ben de böyle yeşillisini beğendim. Daha doğrusu Özlem daha çok beğendi yeşili. Yeşili al bence dedi. Ben de yeşil aldım. 4 tane bu şekilde servis tabağı aldım. Sizler beğenir misiniz bilmiyorum ama ben çok beğendim. Ben şu şekilde çok seviyorum. Böyle renkli renkli var arkadaşlar. Kahvaltı işte için servis tabakları. Çok hoşuma gidiyor bunlar. Beğeniyorum. Böyle mesela böyle renkliler var. Sonra burada beyazlar var. Şu beyazların üzerine koyacağım bunları. Değişiklik olsun diye. Çınar'a da simit aldım. Bugün öğlen simit yesin diye. Bunları yıkadıktan sonra güzelce de şey yaparım, yerleştiririm. Markası da Tulu Porselen Kütahya diyor arkadaşlar. Kütahya Porselen. Hem pazar böyle ara ara indirime giriyor. Şimdi çay vardı, tazeydi. Çayı ısıtıyorum. Çay içeceğim arkadaşlar. Ondan sonra da ev toparladım ben. Sabahtan zaten süpürüp silmiştim. Çamaşırlarım var katlanacak. Bir de mutfak toparlanacak. Şöyle bir dağınıklığım var ufaktan. Bu kadar yani. Efendim bebeğim.
Anne, Ben sabah okula gitmeden önce zeytinimi ve yumurtamı bitirdiğim için annem bana simit, limonat, bir tane çikolata ve telefon ve simit aldı.
Hı. Çınar'cığım sabah güzel kahvaltısını yaptığı için ona söz vermiştim jelibon alacağım diye. Bir tane Haribo'nun jelibonunu aldım. Bir de simit aldım. Böyle bakalım şuraları falan toparlayacağım.
Bir de arkadaşlar daha küçük küçük bir çikolata aldı.
Petito. <laughs> Afiyet olsun bebeğim.
Peki bizim arkadaşım.
Çayımı aldım arkadaşlar. Çok az kalmış, bir bardaklık anca çıktı. Balkona çıkıyorum. Hava çok güzel, güneşli. Ay balkonumun camlarını daha o gün sildim. Kirine bakar mısınız ya? Vallahi silmeyeceğim.
Nasıl ben bunu?
Çünkü Eskişehir'den geldikten sonra çok büyük bir temizlik yapacağım arkadaşlar. Hemen bir kendime çevireyim. Bir karar aldım. Sizlerle paylaşayım. Şöyle bir durum var. YouTube'da aslında bana uzun zamandır şu söyleniyor. Çağla'cığım mobilyalarını beyaza boyar mısın? Çağla'cığım mobilyalarını beyaza boyar mısın? Mobilyaların çok kaliteli ve sağlam duruyor. Değiştirmene gerek yok. Beyaza boyar mısın? Bu bana çok fazla söyleniyor arkadaşlar. Ama benim mobilyam biraz fazla olduğu için ben bir türlü cesaret edip boyayamıyordum. Ama bugün kızlarla konuştuk, Gülşah'la falan konuştuk. Instagram'dan işte baktık belli başlı sayfalara. Gerçekten hakikaten çok güzel boyalar. Neydi ya? Hep yine unuttum adını o boyanın. Bilmem Tens miydi, Instance miydi? Ay unuttum. Sizler biliyorsunuzdur. Yoruma yazarsınız zaten. Sizler de çünkü o boyayı bana tavsiye etmiştiniz. Hatta ben ev alıp buraya gelmeden boyayıp getirecektim mobilyalarımı ama ben yine cesaret edememiştim arkadaşlar. Boyayamamıştım. Bozulur, bir şey olur, kötü olur, kapanmaz diye. Şimdi gerçekten katı bir şekilde karar aldım. Biz ev aldığımız için arkadaşlar bir borca girdik. O yüzden benim şu an mobilya değiştirecek bir maddi gücüm yok. Ama evimde de farklılık yapmayı çok seviyorum. Evimle ilgilenmeyi çok seviyorum. Beni mutlu ediyor, huzur veriyor bana. Böyle yani hem kendim için hem sizler için büyük bir değişiklik yapmaya karar verdim. Allah nasip kısmet ederse Eskişehir'den 20 gün duracağım arkadaşlar Eskişehir'de. <clears throat> Çok pardon. 20 gün duracağım. 15 tatil boyunca Eskişehir'de duracağım. Zaten oradaki vloglar dolu dolu gelecek. Bundan emin olabilirsiniz. Eskişehir'den geldiğimde arkadaşlar mobilyalarımı boyamaya karar verdim. Ceren'dir, Gülşah'tır, Özlem'dir dedim. Hani siz de bir el atarsınız, yardımcı olursunuz bana. Onlar da tamam dediler. Öyle karar aldım arkadaşlar. Hakikaten kararımı aldım, verdim. Boyayacağım. Yani bu ev çok bomba bir şekilde karışacak. Onu söyleyeyim size. Yani o salondaki vitrinler, konsol, ya her şeyi boyayacağım arkadaşlar. Kahverengi olan bütün mobilyalarımı beyaza boyayacağım. Bakalım nasıl olacak? Eskişehir'den sonra bizi nasıl vloglar bekliyor? Neler yaşarız? Nasıl olur bilmiyorum. Gerçekten bu konuda tecrübesi olan arkadaşlar lütfen yoruma yazarsa, bana birazcık gaz verirse, desteklerse daha benim için daha iyi olur. Şimdi ben bir bardak çayımı içeyim, birazcık dinleneyim. Güzel fotoğraflar çekilmiştik. Onları Instagram hesabımda paylaşayım. Ondan sonra mutfağımı toparlarım. Sizlerle birlikte artık ne yemek pişiririz akşama, neler yaparız. Görüşürüz. Mutfağımı toparladım arkadaşlar. Sadece tezgahımı şimdi güzelce bir cifleyeceğim. Şöyle çamaşır suyu cif yapalım birazcık. Mis gibi koksun. Çamaşır suyumu şuna katıyorum. Evim derli toplu, sabah gitmeden topladım, süpürdüm. Zaten dediğim gibi arkadaşlar çok fazla önemsemiyorum. Yani dipli köşeli temizlik yapsam ne yazar? Zaten eve geldiğimde, Eskişehir'den döndüğümde evi tanıyamayacağız bence hep birlikte. <laughs> Şimdi nofrozumu açtım ve bunu gördüm. Geçenlerde böyle lavaş almıştı Yakup marketten. İçinden 2 tane falan kullanmıştık ama içinde bayağı bir var. 3, 6, 7 tane lavaş var arkadaşlar. Biz bunu çok sevemedik. Böyle biraz kalın ve hamurumsu geldiği için bize çiğden biz bunu yiyemedik. Ama tabii ben başka bir şeyde değerlendiririm diye nofroza atmıştım. Böyle kilitli paket poşetteydi. Ve ne yapacağım biliyor musunuz? Düşündüm. Şöyle patates getirdim arkadaşlar. Patateslerimi soyacağım. Güzelce haşlamaya koyacağım. Patateslerim haşlandıktan sonra güzel bir harç hazırlayacağım. Lavaşlara tek tek saracağım ve kızgın yağda kızartacağım. Biliyorsunuzdur zaten böyle paçanga böreğidir. Bu tarz börekler, böyle yağda kızaran börekler var. Ben de dedim ki lavaşımı bu şekilde değerlendireyim.
Heyecanlıyım şu an. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Yanına çay falan demlerim. Olmadı böyle kahvaltı tarzı bir şey olur. Ama farklı güzel bir şey olacağından eminim. Öncelikle patateslerimi soyacağım ve haşlamaya koyacağım. Ondan sonra bir içecek içerim, mola veririm. Olmadı ütüyü falan yarın da yapsam olur. Acelesi yok arkadaşlar. Ne yapalım? Daha cumartesiye çok var. Genelde aslında ben ütüyü akşam yapmayı daha çok seviyorum. Ne yalan söyleyeyim. Olmadı ütüyü yarın akşam yaparız sizlerle birlikte. Ya da yarın gündüz yaparım sizlerle birlikte. Çünkü bugün böyle sizlere güzel bir tarif vereyim dedim. Uydurmaca bir tarif. Bu Çağla'ya ait bir tarif arkadaşlar. Şöyle patateslerimi soyacağım. Ben soyuyorum. Ondan sonra haşlamaya koyuyorum. Şunu çıkaralım. Arkadaşlar patateslerim haşlandı. Şimdi ne yapacağım? Patateslerimi güzel bir şekilde bardağın arkasıyla ezeceğim. Patatesimi ezdim. Şimdi içine tuzunu katacağım. Şöyle bir katayım. Eksik gibi gelirse tekrardan katarım. Karabiber atacağım arkadaşlar. Pul biber falan atmıyorum çünkü Çınar'ıma acı gelebilir. Karabiberi bile fazla kaçırdığımızda acı gelebiliyor. Sadece karabiber ve tuz attım. Yağ da ilave etmiyorum çünkü lavaşla yapacağım börekleri zaten <clears throat> yağda kızartacağım.
Şu an tadına baktım. Tuzu falan gayet yerinde. Karabiberi de gayet iyi olmuş. Ne yapalım? Şu tencereyi şuradan bir alayım ben. Bu yıkanacak ama. Şöyle alalım. Lavaşlarımı alıyorum arkadaşlar. Yani bunlar kalın olduğu için nasıl olur, tutar mı? Nasıl olur inanın hiçbir fikrim yok. Ama bir şeyleri denemeden öğrenemeyiz değil mi? Şöyle bir tava aldım. İçine yağımı da koyayım. Şöyle kızartma yağından koymak istiyorum. Bayağı bolca yağını koydum. Bol yağda kızarsın istediğim için. Arkadaşlar şöyle lavaşımı şu şekilde patatesimi bolca koyuyorum. Şöyle birazcık yaydırabilirim de. <laughs> İnsanın bir şeyi ilk defa yapması ne kadar tuhaf ya. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Yani basit bir şey aslında ama ilk defa yapınca nasıl olduğunu da bilmediğiniz için. Yani şöyle kenarlarını kıvıracağım. O kadar çok sert ki arkadaşlar, anlatamam size. Şöyle kenarlarını kıvırıyorum. Görüyor musunuz? Şu şekilde böyle bir paçanga böreği gibi. Şu şekilde. Arkadaşlar lavaştan patatesli böreklerimi hazırladım şu şekilde. Görünümü aynı paçanga böreği gibi. Biraz yapılış tarzı da benziyor. Paçanga böreği de biliyorsunuz yağda kızarıyor. Bu şekilde bakalım kızardıktan sonra nasıl olacak? <laughs> Kızaracak mı? Çıtır çıtır olacak mı? İnanın hiçbir fikrim yok. Yapacağız ve göreceğiz. Umarım güzel olur. Umarım hayalimdeki gibi olur. Sizler de bu tarifi yaparsınız eğer güzel olursa. Haydi bismillah arkadaşlar, atıyorum. Şu en küçüğünden başlıyorum atmaya.
Çok güzel şey varmışlar.
Vallahi umarım güzel bir şey olur. Bismillahirrahmanirrahim.
Artık olursa olur, olmazsa <laughs> yapacak bir şey yok yani. Arkadaşlar kızartmaya devam ediyorum. Gerçekten çok güzel oldu böreklerim. Üstleri çıtır çıtır. Şimdi durdukça yumuşuyor zaten. Çıtır çıtır, içi yumuşacık patatesli böyle lavaş böreği yaptım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Lezzetine daha bakmadım ama eminim ki çok güzel olmuştur lezzeti de. Dışından belli ediyor zaten kendini. Şu an hala kızartmaya devam ediyorum. Son iki tane kaldı. Ama ben artık burada videoma son vermek istiyorum. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur diyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Sizi özleyeceğim.
<laughs> Hoşça kalın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bir dakika bakalım.